Biz Sistem Havuz'da ben e, Cenap abiyle, Serdem Bey'le tanıştığım zaman işte geçen sene tahmin ediyorum Temmuz ayı falandı ya da e, tam hatırlayamıyorum. E, yani hem yaklaşımları çok iyiydi hem bilgileri çok fazlaydı. Başka firmalarla da ben konuştum tabii ama hiçbirinden e, bu yaklaşımı alamadım. Hani dostluk, arkadaşlığın dışında teknik bilgiler ve, e, ve tabii, tabii ki bir de servis olayı daha sonradan gördüğüm, yani gelip her şeye anında müdahale ettiler. En ufak sıkıntımızda, sıkıntımda geldiler çünkü daha yeni kuruyordum. E, fakat e, herhangi bir sıkıntı yaşamadım daha sonra. Aynı zamanda e, tabii ki e, montajı çok kısa sürdü. Yani normal şartlarda bizden istediklerini biz kendilerine e, temin ettiğimiz zaman e, tahmin ediyorum üç gün ya da dört günde montajı bitiyor. Betonarme havuz gibi böyle e, çok uzun sürmüyor. E, ikincisi çalışma sistemleri de çok iyi. Yani ben e, tabii e, ödeme sistemini e, burada şey yapmama gerek yok. Biz o konuda anlaştık ve kendileri bana çok yardımcı oldular. E, bu yüzden hani e, sistem havuz olarak ben herkese bunu tavsiye ediyorum. İnanın bakın ben yirmi senedir biliyorum. Fakat kesinlikle e, tavsiye edebileceğim tek firma Antalya'da Sistem Havuz. Belki Türkiye'de, çünkü bu kadar e, detaylı bir e, bilgi veren ben başka hiç kimseyi görmedim. O yüzden Sistem Havuz'a, Serdem Bey'e, Cenap Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum.